Emeklilerle ilgili yeni hükümetin yaptığı bir çalışmalardan bahsediliyor. Efendim, Kredi Yurtlar Kurumu'nda orada bedava kalıyorsun. Trenle bilmem neyle gidiyorsun. Ya Allah'ını seversen. Bunu söylerken kimse kim ya, bu müjde olarak bunu veren kimse kim, ona söylüyorum. Türkiye'den bu kadar mı bir habersiniz ya? Emekli kalkacak buradan İstanbul'a, Bodrum'a, Çeşme'ye, bir sürü tatil bölgesi var. Oralara gidecek, oralarda Kredi Yurtlar Kurumu'nda yazın bedava tatil yapacak. He, peki hangi parayla gidecek kardeş? Adam buradan otobüse binecek. Dünya para. Uçağa bindi diyelim. Dünya para. Kendi arabasıyla gitse zaten bitti. Ya dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Bu adam hiçbir şey yemeyecek mi tatile giderken? Şimdi adam aç aç. Bana kızan arkadaşlara söylüyorum. Abi emeklilerle ilgili bir takım indirimlerden bahsettiler mesela. Yeni hükümetin yaptığı bir çalışmalardan bahsediliyor. Efendim, Kredi Yurtlar Kurumu'nda gidip yüzde on beş yok, orada bedava kalıyorsun. Bilmem nerede işte falanca yerde yüzde on beş trenle bilmem neyle gidiyorsun. Ya Allah'ını seversen. Bunu söylerken kimse kim ya, bak kimse kim, bu müjde olarak bunu veren kimse kim, ona söylüyorum. Türkiye'den bu kadar mı bir habersiniz ya? Türkiye'den bu kadar mı bir habersiniz? Yani emekli kalkacak buradan İstanbul'a, Bodrum'a, Çeşme'ye, işte e, neydi başka yerde işte bir, bir sürü tatil bölgesi var. Oralara gidecek, oralarda Kredi Yurtlar Kurumu'nda yazın bedava tatil yapacak. He, peki hangi parayla gidecek kardeş? Ben Kuzey Marmara'dan, bak Kocaeli'den buraya geldim, geliyorum günlük. Geldim kardeş, yetmiş beş lira o Mecidiye girişinde veriyorum, yetmiş beş lira. Bir on beş lira da öbür taraftan veriyorum, doksan. doksan da gidiş yüz seksen. Şimdi bak, sen bana emekliyi, emekliyi buradan İstanbul'a, İstanbul'dan Bodrum'a bedava götürsen bile o adam orada tatil yapamaz. Adam buradan otobüse binecek. Dünya para. Adam burada uçağa bindi diyelim. Dünya para. Kendi arabası yok yani. Kendi arabasıyla gitse zaten bitti. Zaten bitti. Başka bir şey söyleyeyim. O emekli hiç su içmeyecek mi? Hiç çay içmeyecek mi?
Bir lokma bir şey boğazına atmayacak. Ya mesela neyle orada tatil yapacak? Dışarı çıktığında affedersiniz bir mayo alabilecek mi kendisine? Ya da hani emekliye, hani köleye acaba bir tatil diyorsun ya, bir de adına tatil koymuşsun ya. Yani elin gavuru geliyor Türkiye'de ucuza bedavaya tatil yapıp gidiyor. Sere serpile de uzanıyor böyle. Oh keyif o biçim. Şimdi var yani İslami şartlara uygun tatil yerleri de var, normal tatil yerleri de var. Abi bir şey söyleyeceğim, merak ediyorum. Bu emekli gidip orada kredi yurtlar kurumunda kalacak ya, dışarıya çıktı bir güneşlenmek istedi diyelim. Öyle kör kör şey mi olacak? Yani bir hemen ufak bir yağ sürmeden kömür gibi yanacak mı? Ya dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Bu adam hiçbir şey yemeyecek mi tatile giderken? Şimdi adam aç aç. on bin lira maaş veriyorsun adama ve diyorsun ki ben seni bak sana bir müjde verdim, seni tatile göndereceğim. Bir de trenlerde de bilmem nerede de yüzde yirmi beş, bir de ne? Üstüne koyuyorsun, diyorsun ki bu bir yıl geçerli. E sonraki bir yıl baba, sonra ne olacak? O zaman memleketin durumu süt liman mı olacak? Her şey güllük gülistanlık mı olacak? Yoksa emeklinin maaşı yüz elli bin lira mı olacak? Şimdi yanlış bu, yanlış. Biz bunu söylemeyelim arkadaş. Biz bunu söylediğimizde dönek mi oluyoruz? Döneklikse ben ona razıyım arkadaş. Sen dönme, sen bu doğru bildiğin, sana göre doğru olan milletin çilesini görmezden gelen, o görmeyen kör olsun o gözlerin, görmüyorsun sen öyle kal. Kusura bak, sen dönme. Ben böyle dönmeye razıyım. Şimdi onu dile getiriyorsun, hop sana ne oldu? Bunu dile getiriyor. Kardeş bir şey olmadı. Konuşmayalım mı bunu?